YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merzifon'dan, bahçemizden herkese merhaba gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Anne babayla odun ateşinde organik taze sebzelerden kızartma yapıp güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Dilerseniz videomuzda neler çekmişim, buyurun beraber izleyelim. İyi seyirler. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, annemin bahçesinden, Merzifon'dan hepinize selam gönderiyorum. Bugün annemin bahçesindeyiz. Şöyle kabaklarımız, bal kabaklarımız. Bir günde bal kabağı tarifini sizlere hazırlarım. İnşallah çekerim. Şöyle annemin bahçesinden bal kabaklarımız. Manzara gerçekten çok güzel. Anne evi olunca daha da güzel. Şöyle patlıcanlarımız seramızda. Yeşil biberlerimiz, birazdan kızartmasını yapacağız. Şöyle çıtır çıtır, harika. Hakkınızı hepiniz şimdiden helal edin. Şöyle patlıcanlarımız Kırıkkale patlıcanı cinsi, çekirdeksiz. O kadar güzel ki çekirdeği kesinlikle yok. Şöyle tek elle video çekip tek elle sebze toplamaya uğraşıyorum gönlü güzel bacılarım. Şöyle bakar mısınız? Bu Kırıkkale patlıcanı asla çekirdeği yok. Kırıkkaleli takipçim varsa mutlaka bu patlıcanı bilir. Oraya özel. Şöyle bir bakar mısınız biberimize? Çıtır çıtır. Hemen bunları hızlıca kızartmasını yapacağız odun ateşinde. Mis gibi. Hele hele de baba evi olunca daha da güzel. Şöyle bakar mısınız? Şimdi ben tek elle toplanmıyor. Sebzemi toparlayayım. Kızartmamı yaparken odun ateşimi hazırlayayım.
Şöyle rokalarımız, dallarını alıyoruz ki tekrardan şöyle sebze versin. Tekrardan yolalım, yiyelim. Maydanozumuz, turplarımız şöyle o kadar güzel büyümüş ki. Artık bahçenin son mahsulleri şöyle iri iri turplarımız. Şöyle artık son domateslerimiz. Kış geldi. Şöyle lahanalarımız, bahçemiz bu şekilde. Şöyle yer elmalarımız. Dedesi özellikle torununa bu yer elmasını dikiyor. Şöyle bu kökte burada gördüğünüz gibi özellikle torunu için yer elması dikiyor. Şöyle bahçede olan, bu da biraz önceki seradaydı. Şöyle Kırıkkale patlıcanlarım. 10 yıl kaldı Kırıkkale'de. Bu Kırıkkale'ye özel, öncesinde de söylemiştim. O kadar güzel bir patlıcan ki. Simsiyah olmuyor patlıcanın rengi, bu şekilde oluyor. Çekirdeği yok. Yumuşacık bir patlıcan. Şöyle havalar soğuduğu için tam olarak büyümüyor. Görüntü bu şekilde. Bahçemizin pırasası. Şöyle annemle babamın emeği. Bizler de afiyetle yiyoruz. Toplamış olduğumuz sebzelerimizi kızartmasına başladık. Şöyle sebzelerimiz, kabakların son, artık kabaklarımız son, patlıcanlarımız son, kış geliyor. Hemen hızlıca şöyle patatesimi doğradım. Sebzelerimi de doğramaya geçiyorum. Bahçe olduğu için birazcık gönlü güzel bacıları, birazcık zor oluyor. Kabaklarımızın tazeliğine bir bakın. Önce patateslerimizi kızartalım. Sonrasında kabaklarımız, patlıcanlarımız çıtır çıtır.
Bunu yere Ötekini yere.
Şöyle patlıcanlarımıza bir bakın. İçerisinde çekirdek yok, yumuşacık şekilde içerisini sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde. Sebzelerimiz tamamen organik. Odun ateşinde kızartmamızı yapalım. Tüm sebzelerimizi tek tek kızartalım. Evdeki kızartma gibi olmuyor. O kadar lezzetli ki. Sebzeler çıtır çıtır, tamamen doğal. Buyurun gelin yiyelim. Şimdiden hakkınızı helal edin. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Şöyle güzelce kızarıyor patateslerimiz. Kahvaltı soframı hazırladığımda tekrardan görüşelim. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, şöyle köy kahvaltımızı, kızartmamızı organik hazırladık. Şimdi annemle babamla kahvaltımızı yapıyoruz.
Kızımın kanalında kalın, abone olun. Hoşça kalın.
Babam, annem. Artık bir beğeni alırız babamla anneme. Baba, abone olsunlar mı?
Evet evet. Herkesin abone olmasını tercih ediyorum.
Abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim.
Çünkü hepsi organik.
Köy kahvaltımız bahçede, şimdi işler var. Bizlere afiyet olsun. Kanalımda kalın.
Patlıcan toplayacağız. Seriye girip.
Hoşça kalın.